Yağlar vücudumuza enerji veren besin öğelerindendir. Yağlar iç organlarımızın etrafını sararak vücudumuzu dış etkilere karşı korur ve vücut ısısının dengede tutulmasını sağlar. 1 gram yağ 9 kaloriye eşittir. Karbonhidrat ve proteine göre daha yüksek oranda enerji içeren yağların tüketimine daha fazla dikkat etmemiz gerekir. Yağda eriyen A, D, E ve K vitaminlerinin vücutta emilimi için de yağ tüketimi gereklidir. Bir kişinin günde alması gereken enerjinin %25-30 kadarı yağlardan sağlanmalıdır. Düşük ağırlıklı hemodiyaliz hastalarının yağ tüketimi karbonhidratlarda olduğu gibi arttırılabilir. Doymuş yağ olarak adlandırılan hayvansal kaynaklı tereyağı ve iç yağı gibi yağlar günlük almamız gereken yağ miktarının 3'te 1'ini geçmemelidir. Hemodiyaliz hastasının kolesterol seviyesi yüksek ise başta hayvansal yağlar olmak üzere yağ tüketiminde kısıtlama yapılabilir. Zeytinyağı ve ayçiçek yağı hemodiyaliz hastaları tarafından tercih edilebilir. Vücuda alınması gerekenden daha fazla miktarda alınan karbonhidrat ve proteinler de vücutta yağ olarak depolanır. Bu yüzden yağlara ve alınan kaloriye dikkat etmek gerekir. Yağda kızartılmış besinlerin tüketimi hemodiyaliz hastaları için uygun değildir.